Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için sadece 10 dakikada yapabileceğiniz kıyır kıyır nefis bir kömbe tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak 200 gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı süt ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamura ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. İlk olarak bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kömbemi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra ilk olarak bir paket kabartma tozu ekliyorum. Sonrasında 2 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı mahlep ekliyorum. Bu malzemeleri de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Tarifim için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Yine kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Unun bir kısmını ekledikten sonra karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. En son tepsiye koyarak hamuruma son şeklimi vereceğim. Hazırladığımız hamurun yumuşak bir hamur olması gerekiyor. O yüzden lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Böylelikle hazırladığınız hamurun kıvamını çok daha kolay ayarlayacaksınız. Zaten kullandığımız tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurumuz kolaylıkla toparlanıyor ve çok fazla yoğurmamıza da gerek kalmıyor.
Biraz daha un ilavesi yaptıktan sonra spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve hızlıca elimle yoğuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Biraz önce de belirttiğim gibi tarifim için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unun tamamını ekleyerek güzelce yoğuruyorum. Oldukça yumuşak fakat şeklini koruyabilen güzel bir hamur hazırlıyoruz. Güzelce yoğurduğum hamurum artık hazır. Sizlere şöyle yumuşaklığını ve esnekliğini göstermek istiyorum. Hamurum artık hazır. Tarifim için 35 santim çapında yuvarlak fırın tepsisi kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağını tepsiye aldıktan sonra fırça yardımıyla her yerine güzelce sürüyorum. Tepsimin kenarlarını da güzelce yağladıktan sonra hazırladığım hamuru tepsimin ortasına alıyorum. Şimdi hamura elimle bastırarak tepsiye yayıyorum. Zaten hazırladığımız hamur yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla şekil verebiliyoruz. Hamuru tepsiye eşit bir şekilde yaydıktan sonra üzerine kenara ayırdığımız 2 adet yumurta sarısını koyuyoruz ve fırça yardımıyla her yerine sürüyoruz. Yumurta sarısını hamurun her yerine güzelce sürdükten sonra çatalla çizik atıyorum.
En son üzerine kavrulmuş susam ve biraz çörek otu serpiyorum. Hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. 35 dakikanın sonunda pişen kömbemi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Sizlere tavsiyem lütfen biraz soğumasını bekleyin. Sıcak sıcak kesmeniz halinde içerisinde hamurlaşmalar olacaktır. Kömbemin ilk sıcaklığı gitti. Hatta biraz daha soğuttum. Şimdi keserek sizler için sunuma hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi yapımı hem çok basit hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. İddia ediyorum bu tarif çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak. Bu kömbemiz tazeliğini birkaç gün boyunca muhafaza ediyor. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.